Müthiş müthiş ikizler. Eğlenceli enerji. Sınırsız kadersel. Bilinmez müthiş ikizler. Merak edilesi, sorulası, sevilesi herkesten ikisi. Müthiş.
Bak internette bir tane bir tip var, bir adam var daha doğrusu. Böyle enerjisel şeylerle uğraşıyor. İnsanın hayatlarında mucizeler yaratıyor Berna. Biz de buna katılabiliriz.
Eda. Öf Eda, Allah'ını peygamberini seversen ya. Ne bir enerjisi ne bir şeyi. Bizim işe ihtiyacımız var. Bir de sevgiye ihtiyacımız var. Bir de paraya ihtiyacımız var.
Ulan ne kaldı geriye? <laughs> Ne yapacağım?
Aslında şöyle değişiyor. İlk önce işe, sonra paraya, en son sevgiliye ihtiyacımız var.
İşi bulursan parayı da bulursun, sevgiliyi de bulursun, hepsini bulursun şekerim.
Ya bilmiyorum. Ben öyle şeylere inanmıyorum.
Ama bak Berna, ben sana bir şey söyleyeyim. Bu adam, bence bu adamı değerlendirelim. Bu adamda iş var ha. Bu gel.
Ya var ya, hayatımda gördüğüm en saftirik insansın Eda.
Niye ya?
Vallahi saftiriksin sen.
Bak Allah aşkına adamın profiline bak. Bak sana gösteriyorum. Bak adamın profilini gördün mü? Bak ne kadar güzel şeyler yapmış. Baksana. Hep bu insanların hayatlarını değiştirmiş.
Allah aşkına nasıl inanıyorsun böyle şeylere Eda ya? Nasıl inanıyorsun? Ben sana hayret ediyorum. Allah biraz akıl fikir versin. Belki senin iş bulunmanın ya da işten ayrılmanın ya da atılmanın belki de sebebi bu akıl noksanlığı.
İşten atılmamın sebebi yalaka olmadığımdan şekerim. Yalaka olmadığım için. O Mert gibi değilim ben. Üçkağıtçı mıyım ben?
O da biraz akıl gerektiriyor be.
Evet. Zeka
Bak ben sana söyleyeyim, bu adamdan vazgeç. Bu adamı başımıza bir şey yapma. Evet, bela yapma.
Bela ne olacak be? Adam enerji uzmanı, ne belası? Adam olsa olsa mucize yaratır.
Yahu. Of.
Baksana. Allah aşkına bir bak bak. Bak ne kadar güzel şeyler var. Bak bu kadının hayatını değiştirmiş mesela.
Ne yapmış kadına?
Kadın böyle bizim gibi evde oturuyormuş tek başına.
<laughs> Hemen yazdı. Kadın niye tek başına oturuyor? Belki ailesi var.
Ama kadın böyle güzelleşmiş, gençleşmiş, böyle çok hoş olmuş, iş bulmuş, aşk bulmuş, para bulmuş. İşi bulunca parayı da buluyor zaten de.
Ne yapıyor bu adam? Anlat bakayım sen.
Bak şimdi bu adam enerji uzmanı, tamam mı? Böyle geliyor sana taşlar veriyor. İşte bir takım ritüeller veriyor. Ritüel de demeyelim de.
Eda'cığım git taşı parayla al. Kendi ritüelini kendin yap. Bırak bu adamları ya. Üçkağıtçılar bunlar.
Ne alakası var be?
Seni bulduğundan hiçbir zaman hayır gelmedi ama.
Niye hayır gelmesin ya? Bence çok hoş olacak. Ben bir düşüneyim bunu.
Ne halin varsa gör, beni bulaştırma.
Sen de kız, sen de bulursun belki iş.
Ay, beni bulaştırma.
Hadi hadi Allah aşkına.
Ay işte derim, beni bulaştırma.
Ben şunu bir arayayım bence. Dur bekle.
Benim yanımda arama ya.
Niye ya?
Arama Allah aşkına arama. Arıyor musun?
İçeriye mi gideyim arayayım?
Arıyor musun?
Arayacağım şimdi. Arayayım mı?
Ara bir tamam be ama ne halin varsa gör.
Bak Instagram'da profili var. Dur hemen giriyorum Instagram'a.
Yemin ederim adamlar daha baş belası sensin Eda.
Ne alakası var?
Evet vallahi.
Belki aşk buluruz, belki iş buluruz kız. Öyle deme. Bak hemen giriyorum.
Züğürdün tesellisi.
Hemen yazıyorum adamın adını. Nadir. Adamın adı Nadir.
Bak adamın adında bile meyve, adında bile bir böyle tılsım var.
Adı gibi.
Tılsım mucizevi bir şey. Nadir. Hemen arıyorum, dur bekle. Arayayım mı?
Ara.
2 dakika arayayım dur.
Ara ara. Dinle her ne varsa gör.
Numarasını yazdım. Bir dakika bekle. Dur. Tuşlayayım.
Yahu otomatik bassana ama özürlüsün be.
Öyle değil be şapşal. Tuşlamam gerekiyor. Çalıyor vallahi dur.
<laughs> Çalar tabii. Adamın boş vakti yok.
Alo. İyi günler. Nadir Bey'le görüşecektim. Aa, asistanı mısınız? Tamam, bana Nadir Bey'i bağlayabilir misiniz acaba? Ben kendisinden bir bilgi almak istiyorum ya da siz de bilgi verebilirsiniz bana. Şey bilgisi almak istiyorum. Nadir Bey'in danışanından biri olmak istiyorum. Hayatımı değiştirebileceğini, mucizeler yaratabileceğini düşünüyorum. Acaba beni kendisiyle görüştürmeniz mümkün mü? Bir randevu oluşturalım. Evet, bir randevu oluşturmak isterim. Oluşturalım. Tamam. Evet, akşamleyin olur. Öğleden sonra. Akşama doğru. Tamam. Saat 7 gibi. Uygundur. Tamam. Kafe neresi? Tamam. O kafede olacağım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hı hı, tamam. Peki. Tamam. Onu da sonra konuşuruz. Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum.
Bir dakika ya. Senin buna verecek paran var mı?
Parayı sormadım biliyor musun? Çünkü bilerek sormadım. Parayı sorarsam diyecekler ki bu para göz. Bak her şeyi ucuza getirmeye çalışıyor diyebilirler diye sormadım.
Kız adamla nasıl el sıkışacaksın? Koyun satar gibi el sıkışacaksın.
Öyle değil be. Görüşünce parayı söylerim. De ki sizin danışmanlık ücretiniz ne kadar? Hani şimdi kıza sormak ayıp olur diye sormadım. Sorsam mıydım?
O, niye ayıp olsun? Allah'ını peygamberini seversen. Adam parayla yapıyor bu işi. Niye ayıp olsun? Sen para baktırırken para sormuyor musun?
Falla ne alakası var bunun? Berna ya. Saçma sapan konuşma be. Falla ne alakası var?
Estağfurullah.
Bu adam falcı falan değil ki. Bu adam enerji uzmanı.
İnşallah inşallah. Enerjini şaşırtmasın da. Daha beter etmesin de seni neyse.
Bilmiyorum bakacağım.
Ben kaçmıyorum.
Beter etmez. Bir de ben böyle güzel güzel geliyormuşum karşına. İş bulmuş, aşk bulmuş, o para da kazanmış. Sen böyle ne yapacaksın? O zaman fıs diye söneceksin.
<laughs> İnşallah söylerim. İnşallah söylerim.
Dur bakalım ne olacak. Hadi ben giyinmeye gidiyorum. Akşam adamla buluşacağım.
Hadi inşallah aşkına git.
Hadi bay bay. Hadi.
Neye bakıyorsun sen?
Niye bakacağım ya? Nadir hocamla mesajlaşıyorum.
Valla benim başım çok ağrıyor. Ben içeriye gideceğim. Hiç uğraşamayacağım seninle. Ne halim varsa gör.
Neyim var be?
Migrenim tuttu. Ben başıma şapkayı takıp gidiyorum. Şu kahveden de bir yudum alayım.
O benim kahvemdi.
Aman boş ver. Hadi bay bay.
Nadir hocam size IBAN'dan gönderebilirim. Evet IBAN'ınızı gönderin, ben size göndereyim. Tamam. Hı. Mesaj geldi. Kimdenmiş? Aman Tanrım, ne kadar yakışıklı bir çocuk ya Rabbim. Selam mı? Selam ne ya? Dur. Bir mesaj atalım şuna. SLM yazayım bari. Gönderdim. Bakayım. Nadir hocam ne yazmış? Nadir. İBAN numarasını göndermiş. Hemen bir para gönderelim. Uygulamaya gireyim. Dur bir dakika, şu çocuğa yazayım. Ne güzel. Çocuk güzel demiş, ne güzel diyorum, dur. Ne güzel. Acaba... Evet. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Eda Hanım mı?
Nadir Bey değil mi?
Evet.
Merhabalar Nadir Bey.
Merhabalar.
Buyurun oturun. Şimdi öncelikle ne içersiniz onu sorayım.
Green Milk Mocha.
Hı. O nedir?
Tibet'ten öğrendim. Yeşil kahve, yeşil kahve sütlü çay diyorlar.
Hı. Ama burada bulunmaz ki. Ben bir çay söylemiştim. Siz de isterseniz size de çay söyleyeyim.
Olur.
Affedersiniz. Biz iki tane çay rica edebilir miyiz?
Hemen getiriyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi Nadir Bey, ben sizi Instagram'dan gördüm. Böyle insanların hayatlarında mucizeler yaratıyormuşsunuz. Böyle insanların hayatlarını değiştiriyormuşsunuz.
Buyurun.
Benim de... Teşekkür ederim. Tamam.
Bu da sizin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
İnsanların hayatlarını değiştiriyormuşsunuz. Şimdi ben işten kovuldum. Benim arkamdan kuyumu kazdılar. Acaba diyorum benim de hayatımı değiştirebilir misiniz? Aşka, paraya ve de işe ihtiyacım var.
Ben bir kariyer yolculuğuma başlamadan önce hem aşkta hem de işte kaybetmiştim. Orada 7 yıl kendi mevsimi, kendi tercihimi edip, çakralarımı açıp, enerji alanımı şifalandırıp Tibet'te 7 yıl kaldım.
Evet.
Dolaylı dolaylı güzel bir dostluk kurup kendi yolumu buldum. Kız dostum. Sen önümdeki ağlar diye kendime sordum.
Ah.
Baktım kimse ağlamıyor, geri döndüm. Ve kendi okulumu kurdum. Tanrılar Okulu Cihangir'de zemin katı kod 2 ve insanlara aydınlığa çıkarmak için başladım.
Peki zemin kat kod 2 çok karanlık olmaz mı hocam?
Yo, biz Himalayalarda getirdiğim lamba ve mumlarla kullanıyoruz.
Hocam peki benim bunun için ne yapmam lazım?
Yol yolda belli olur.
Tamam peki şimdi ne yapayım?
Yolcu kendi yolunu kendi çizer. Bazen kader seni kendi yoluna götürür. Bazen sen kendi kaderin kendi yoluna gidersin.
Yani hocam?
Elinizi açar mısınız?
Tabii buyurun.
Bu Himalayalardan getirdiğim bir şans kolyesi. Size uğur getirecek. Yarın derslere başlıyoruz.
Tamam hocam. Çek şu çayını ya.
Bana ne be? Sana.
Ya ben ne yaptım biliyor musun? Çek şuradan.
Ne yaptın Allah aşkına, ne yaptın? Öf, her şeyi de rahatımı bozuyorsun.
Baksana Nadir Hoca'yı ayarladım bak. İçimde mesaj attım ona. Gelecek birazdan bize.
Ne kadar ücret verdi?
Ücretsiz kız. Ne ücret vereceğim? O kadar yüce gönüllü bir insan ki.
İş.
Ücret almadı.
İnanayım mı buna?
Evet inan bak şimdi birazdan gelecek. Sen çek şu ayaklarını bakayım. Ben şu an içeriye gidiyorum. Şimdi kapı çalar.
Sıcakmış.
Buyurun Nadir Hocam. Buyurun hoş geldiniz. Nadir Hocam hoş geldiniz. Buyurun oturun lütfen. Buyurun oturun. Berna sen de gelir misin lütfen? Bak Nadir Hocamız geldi. Nadir Hocam, Berna kardeşim.
Merhaba.
Merhaba.
Nadir Hoca biliyorsun neden geldiğini. Bugün bir çalışma yapacağız kendisiyle. İstersen sen de katılabilirsin.
Ne? Tamam hadi neyse katılayım.
Nadir Hocam ne yapmamız gerekiyor? Siz bize biraz kendinizden bahsedin.
Hayatta önemli şey yaşamdır. Yaşamda önemli şey harekettir. Harekette önemli şey berekettir. Evrenin önemlisi teta'dır. Ellerimizi böyle yapıyoruz. Bu da beta'dır.
Şimdi evrenin çocuk enerjisi olduğu için çocuk oyun oynarsa TT'yi kullanır. Çünkü onların hayal dünyası sınırsızdır. Çünkü biz de bu hareketle beynimizi teta'dan beta tetasına ayarlayarak aynı dili konuşabiliriz. Evrene şifa dağıtıyoruz.
Ben gidiyorum. Senin saçmalığı dinleyecek halim yok.
Aşk, iş, para.
Ay iş! Para! Ay.
Evet. Şimdi ben bir düşüneyim.
Hı hı.
Düşündükten sonra ben sana ne yapacağımızı söyleyeceğim.
Olur hocam.
En iyisi ben sana bir toro falı bakayım.
Tamam süper, bakalım hadi. Oo.
Şimdi.
Aşka mı baksak, işe mi baksak, yoksa paraya mı baksak hocam sizce?
Hiç fark etmez. Bence genele bakalım.
Tamam olur bakalım. Ne çıkacak acaba? Bana dedi.
Birkaç seç.
Elimle mi seçeyim?
Evet.
Tamam. Seçtim.
Sırtından bıçaklamasın geçmişte.
Evet hocam doğru.
Bir kart daha seç. Hayatına çok yakışıklı, senin yaşlarında birisi gelecek.
Peki bir tane daha seçeyim mi?
Seç.
Şu en alttaki kartı istiyorum.
Tabii.
Para gibi bir şey mi?
Paraya şu anda uzaktan bakıyorsun.
Evet hocam uzaktan bakıyorum paraya.
Bir kart daha seçer misin?
Tabii seçerim. Evet bu geldi.
Ve ilahi adalet sana bu parayı getirecek.
Ay inşallah hocam. Ağzınızdan bal damlıyor. İnşallah.
Bir kart daha seç.
Seçiyorum. Seçtim. Bu çıktı.
Evet. Hayalindeki erkeği bulacaksın.
Ay inşallah.
Hem de nerede? İş yerinde.
Hocam çalışacak mıyım ben? Benim işim yok ki şu anda. İşsizim.
Evet. Evet. Biraz daha para için IBAN'ıma para atman lazım.
Ne kadar atayım?
Gönlünden ne geçerse.
Hı, tamam. Hemen atıyorum. Evet. Gönderdim hocam. Bakabilirsin.
Evet. Bu kadar az ama
Hocam yani gönlümden bu geçti.
olmaz.
Niye?
Bu kadar enerjiye bu kadar etmez.
Hı. O zaman çıkışta kredi kartımı size vereyim. Biraz fazla limiti var. Onu harcarsınız.
Olur.
Tamam.
Enerjini karşılar.
Tamam hocam.
Günaydın.
Hayırdır?
Nadir Hoca ile buluşacağım. Bir tane de yakışıklı bir çocukla buluşacağım. Şahane. Sana kahvaltı hazırladım. Ve çay koydum.
İyi, iyi.
İnsan bir teşekkür eder şapşal.
Niye teşekkür edeyim be?
O kadar kahvaltı hazırladım. Çay demledim.
İyi iyi yerim ben. İçerim hadi.
Hayır. Ben kaçtım gidiyorum. Görüşürüz. Akşama. Hadi görüşürüz.
Ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Geç otur. Geç otur.
Buluşmaya çocuk gelmedi. <laughs> Gelmedi.
E tamam, sağlık olsun.
Daha beter, daha da beter bir şey oldu ama.
Ne oldu? Ne oldu kız, anlatsana.
Nadir Üstad var ya. Ay akıl hastasıymış be Eda.
Aman boş ver, cana gelecek bana gelsin, ne olacak? Önemli değil ki, bir şey yapmadık ki.
Ama bir şey yapmadık. <laughs> Gitti paralar.
Ya ne parası gitti anlamadım.
Kredi kartı bana vermişti.
Ne? Sen salak mısın? Gerizekalı mısın kız? Evet, ona verilir mi? Aptal şey. Ne kadardı kredi kartının limiti?
Hepsini verdi.
Limiti ne kadardı?
45 bin liraydı. Gitti paralar.
Nasıl oldu anlat bakayım. Nasıl oldu? Anlat. Nasıl oldu?
Ya bu salak pizza siparişi vermiş gecenin saat 2'sinde 8 tane motor evine. Sonra kuryeyle kavga yapmış.
Yani kuryeyle kavga yapmasaydı çıkmayacaktı meydana.
Hayır. Kuryeyle kavga yapmış. Kurye bunu şikayet etmiş. Polis gelmiş. Almış götürmüşler.
Bir daha bunu dinleyecek misin sen? Bir daha dinleyecek misin?
Aa, dilim çıktı.
Neyse hadi. Hadi. Şuradan portakal suyu. Yetti beni.